Sayın Valim, geçmiş olsun diyelim. Dün gece sabaha karşı ekipler operasyonları sürdürdü. Tabii sevindirici haber hem zanlıların bulunması hem de sakladıkları diğer altınların bulunmasıydı. Hiçbir can güvenliğine de sıkıntı gelmedi sanırım. Operasyonlarla alakalı son gelişmeler hakkında bilgi verirseniz seviniriz efendim.
Evet arkadaşlar, ben öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşımızın da sorusunda belirttiği gibi tesellimiz ve sevincimiz bu olayda herhangi bir yaralımızın ve can kaybımızın olmaması. Akşam bildiğiniz gibi dün akşam yaklaşık 17.40 sıralarında Safranbolu merkezimizdeki bir kuyumcuya 3 silahlı, aynı zamanda da maskeli şahıs tarafından bir soygun olayı gerçekleştirildi. Olayın gerçekleştirildiği andan itibaren hem emniyet kuvvetlerimiz hem de jandarmamızın desteğiyle ve diğer birimlerimizle birlikte çalışmalarımızı hızlı bir şekilde ve koordineli bir şekilde başlattık. Akşam olayın hemen arkasından bu kuyumcudaki soygunda çalındığını değerlendirdiğimiz altınların bir kısmını çanta içerisinde arkadaşlarımız ele geçirdiler. Geri kalan bir kısmını da yine dere kenarında dökülmüş vaziyette açıkta buldular. Aynı zamanda olayda kullanıldığını değerlendirdiğimiz iki silahı da akşam saatlerinde olayın hemen gerçekleşmesinden kısa süre sonra arkadaşlarımız ele geçirdiler. Bu arada gece boyunca çalışmalarımız devam etti. Ben bu arada Sayın İçişleri Bakanımıza gerçekten şükranlarımızı sunuyorum Karabük hemşerilerimiz adına. Aynı şekilde Emniyet Genel Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Hızlı bir şekilde özel hareket timlerimizi de ilimize sevk ettiler. Hem özel harekat timlerimizle birlikte, hem Karabük Emniyetimizle birlikte, Safranbolu Emniyetimizle, aynı zamanda da İl Jandarma Komutanlığımızın da katkılarıyla birlikte sabaha kadar arama, tarama ve şüphelileri yakalama çalışmalarımız devam etti. Tabii ki ilk aşamada bunların tespit edilmesi, şüphelilerin tespit edilmesi çalışmasını yaptılar arkadaşlarımız. Tespitten sonra bulunabilecekleri alanları geniş alandan dar alana doğru kapama şeklinde alanı daralta daralta geldik. Ve sabah 9 sıralarında şüphelileri İsmet Paşa mahallemizde saklanmış oldukları metruk bir evde yakaladık ve emniyetimize getirdik. Ben bütün Safranbolu halkımıza, esnafımıza geçmiş olsun diyorum. Biliyorsunuz Türkiye Yüzyılı kapsamında Türkiye'nin huzuru mottosuyla hepimiz görev yapıyoruz. Türkiye'nin huzuru, aynı zamanda da Karabük'ümüzün huzuru, Safranbolu'muzun huzuru kapsamında Bundan böyle de suç ve suçlarla mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir. Önleyici tedbirlerimizi her zaman önceliyoruz. Bundan sonra da suçun önlenmesi, yakalanması ve adalete teslim edilmesiyle ilgili çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Bu noktada da ben siz değerli basın mensuplarımıza ve Safranbolu vatandaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Akşamdan itibaren bu saate kadar bizlerle birlikte mesai yaptınız. Ama sonunda hem çalındığı değerlendirilen altınları, hem kullanılan silahları, hem de şahısları bu an itibariyle arkadaşlarımız yakaladılar. Bu üç şüpheli şahsın dışında yine belki ekstra bir bilgiyi sizlerle paylaşabiliriz. Gözcülük yaptığını değerlendirdiğimiz, bu şüpheli üç şahısla irtibat ve iletişim halinde değerlendirdiğimiz bir kişiyi daha gözaltına aldık. Onu dün gece almıştık. Onun da şu anda emniyetimizde sorgusu Başsavcılığımızın ve Safranbolu Savcılığımızın koordinesinde devam ediyor. Bu aşamadan sonra artık Cumhuriyet Savcılığımızın, savcılarımızın ve adli makamların soruşturmasıyla süreç aydınlatacaktır. Bu şahıslar dışında bu işle ilgili irtibatı olan, bu işin içinde olan, bu işe yardım ve yataklık eden kişilerin de tespit edip adalete teslim edilmesiyle ilgili çalışmalarımızı devam edeceğiz. Tekrar vurguluyorum. Karabük'ün huzuru, Safranbolu'nun huzuru, suç ve suçlarla mücadelede kolluk kuvvetlerimizle birlikte, adliyemizle birlikte, tüm görevli kurumlarımızla birlikte kararlılıkla devam edeceğiz. Ben tekrar geçmiş olsun diyorum.
Yaşları bu noktasında çok oldukça da genç efendim bu noktada.
Evet, yaşları noktasında bu üç şahsın birisi 2004 doğumlu, daha diğeri de 2006 doğumlu. Zaten ikisi de kardeş noktasında çok yaşlı oldukları söylenemezler. Evet, gençler.
Bu şüpheliler İsmetpaşa Mahallesi'nde mi ikamet ediyorlar Sayın Valim?
Şu anda şüphelilerin ikametleriyle ilgili ve bağlantılarıyla ilgili arkadaşlarımız, tabii olay çok yeni, çalışmalarına devam ediyorlar.